Saçım güzel.
<laughs>
<laughs> Dağıldım ya aslında.
Tamam. Sinem Hanım merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, iyi siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Nişan, evet Nişantaşı'nda nasıl gidiyor?
Ufaklıkları doktora getirmiştim. Nişantaşı.
Artık çocuklar da büyüdü di- diyebiliriz.
Büyüdüler çok şükür.
Rahatladınız mı biraz?
Rahatladım, rahatladım. Şimdi artık işlere güçlere daha fazla koşturabiliyorum. Diziye başlayacağım. Ee, çekimlerim daha başlamadı.
Hayırlısı olsun.
Teşekkür ederim.
Biraz bahsedebilir miyiz?
Onun için heyecanlıyım. Annem Ankara, B K M'nin.
Hı hı.
Çok güzel bir proje. Faruk Teber yönetiyor. Çok değerli oyuncular var. Daha bir okuma provasına da katılamadım. Kimseyle tanışamadım ama heyecanla setimi bekliyorum. E, bir yandan da senaryomuz işte eşim çekiyor şimdi Hayat Sevince Güzel. Çok güzel bir çocuklarla ilgili ve köpeklerle ilgili bir dostluk filmimiz.
Hı hı.
Onun teaserını çektik.
Biraz ara verdiniz değil mi?
Güzel gelişmeler var.
Anne olduktan sonra biraz ara mı verdiniz? Nasıl oldu?
Ya ben bir üç dört sene gidemedim sete.
Hı, gidemedi.
E, çünkü biliyorsunuz beş gün, altı gün gece gündüz bırakamazdım.
Çocuk. Evet.
Ama şimdi kendilerine geldiler. Şimdi rahat rahat döndüm. O, o süreçte senaryo yazdım.
Hı hı.
Boş duramadım. E, şimdi oyunculuğa ya-, döndüm yani.
Eşiniz de yeni bir filme başladı galiba.
Evet.
Başladı mı, başlayacak mı?
İşte dün çektik teaser'ı.
Nedir durum?
Benle Mert yazmıştık. Mert Dikmen benim üniversiteden arkadaşım.
Hı hı.
Beraber yazmıştık senaryosunu. beş yıl önce bitmişti. Tamamen böyle çocuklara ve köpeklere, çocuklarla ve köpeklerle ilgili aile filmi.
Hı hı.
Onun mutluluğunu yaşıyoruz. Ali Yeşilırmak'la birlikte. Max'in anısına yapacağız.
Belli mi yayın tarihi falan?
Yani muhtemelen sömestre yetiştireceğiz. E, bir aya kadar çekimler başlayacak. Güzel koşturmacalarımız var.
Efendim şunu soralım. Ee, bir yurt dışı gidişiniz olacaktı. Eşiniz bir paylaşım yapmıştı. Nedir son durum?
Ya o birazcık böyle egzajere edildi o konu. Biz zaten Almanya'da bizim zaten hani gidip geldiğimiz bir çiftliğimiz var. Yaklaşık bir beş altı senedir sürekli gidip geliyoruz. Ben çocukları Almanya'da okutmayı çok istiyorum. Eşim de öyle. Yani ilk okula orada başlasınlar, o sistemde büyüsünler diye. Bir yandan işlerimizi yapıp bir yandan gidip gelip öyle bir düzen kurmaya çalışıyoruz şimdi.
Bu açıklamalar herhalde
E, tabii ki ülkemizi bırakıp gitmemiz mümkün değil yani. Böyle bir şey.
Mustafa Bey'in bir şeyi oldu, kırgınlığı oldu. Ondan sonra mı bu açıklama geldi?
Çok kırıldı yani çünkü tahmin takdir edersiniz ki yani bu sektörde bir beş altı yıldır bütün canını dişine taktı ve her şeyini filmlerine adadı. E, böyle bir durum yaşadık. Artık yani anmak da istemiyorum. Çok kötü bir süreçti. Ama elbet ben hala adaletin yerini bulacağına inanıyorum. Evet, evvela bir gün illaki bir gün bize de bulacak yerini. Küstü, kırıldı, biraz kendini topladı. Almanya'ya gittik. Orada biraz çiçekle, böcekle, marangozlukla ilgilendi. Ee, şimdi kendine geldi, yine gücünü topladı. Kırıldı, kırıldı. Çok duygusal bir insan o da. Kırgınlıklar yaşadı.
Şimdi mahkeme süreci devam mı ediyor? Hala sonuçlanmadı galiba. Sonuçlandı mı? Tam nedir durum?
Yo, şu anda burada bilmiyorum. Şu anda Anayasa Mahkemesi'ne gideceğiz. Başka mahkemelerde hakkımız var. Ama illaki o kadar insanın emeği bence havada kalmayacak. Sonuçta bu bir sinema, e, e, ve her zaman değerini bulacak.
Evet.
Ben diyorum ki eğer girmediyse vardır bir sebebi. Belki bir şeyden korumuştur. Doğru zamanda olsun.
Bence kesin olacak yani. O yüzden ben şey dedim, artık o süreci bir kenara bırakıp önümüze bakalım. Çünkü biz üreten insanlarız. Ürettikçe hayatta kalabiliyoruz. E, bazı böyle şeylere takıldığımızda üretemiyoruz. Yani bütün stres, sıkıntı içinde.
Evet.
Şimdi tekrardan başlıyoruz yani.
Mustafa Bey'in var mı yine böyle böyle flash bir e, sinema projesi var mı?
Şu an Hayat Sevince Güzel, köpeklerle ilgili.
İyi.
Köpekler oynuyor başrolde. Ee, onların e, ve ins- onlar başrolde yani önemli isimlerimiz olacak. Çok değerli oyuncularımız olacak bizle birlikte. Hem seslendirmede hem oyunculukta. Çok güzel bir proje çıkıyor ortaya. Ben ondan heyecanlıyım.
Hayırlısı olsun.
Teşekkür ederiz.
Ee, bakıcı görüyoruz. Ee, hep tartışma oluyor böyle bakıcılarla ilgili. Siz e, nasıl bakıyorsunuz?
Ya eskiden tabii şimdi aileler bir arada yaşıyormuş. Ne kadar güzel yani. O zaman kimseye ihtiyacımız olmuyor. Ama şimdi ben annemi de kaybettikten sonra tabii baştan beri vardı ama hiç çocukları bakıcı da olsa bırakmak zor oluyor. Yani öyle bir imkan varsa bence çocukların başında olmak daha önemli. Tabii ki gece gündüz çalışman gerekiyorsa ona bir şey yapamazsın. Bir tanıdığını annene babana emanet etsen için rahat. Ama e, böyle olunca tabii ben bakıcı da olsa yine yanlarında oluyorum. Allah eksik etmesin.
Evet.
Var.
So- Son olarak setleri soralım. Yani bir oyuncular artık biz diyorlar şeyi bıraktık, ana akımı bıraktık diyorlar ama siz siz nasıl bakıyorsunuz?
Hepsi geri dönüyor.
Yani evli e, anne olup zor olduğunu da söyleyenler çok var.
Bence ana akım dizi kadar P R yapmıyor hiçbir dijital işte yani. Herkes şu an ana akıma geri döndü. Yani televizyon bitti bu sefer. E, biz ne yapacağız? Ana akımda da yapılan işleri ben de çok beğenemiyorum açıkçası. Çok da bir şey olmadı yani. Fark yaratmadı ana akımdaki işlerde.
Hı?
E, ulusal işlerimiz eskiden daha da güzeldi. Eskiden P T bir, P T iki, iki dizi birden tutardı. Keşke tekrar, e, bence oyuncu seçimleriyle alakalı falan biraz bu influencerlara gittik ya, biraz takipçi sayıları değerlendirildi. Hani öyle bir şey olsa yirmi milyon takipçilerin dizisi on yıl sürmesi lazım. Artık bence biraz daha oyunculara yer verilmeli ki daha inandırıcı olsun.
Evet.
Ben ulusal, ulusal candır diyorum ya.
Evet, teşekkür.
Öbürleri de güzel ama ulusal her zaman. Bizi biz yapan her zaman ulusaldı yani. Herkesin evine konuk oluyoruz.
Evet, peki efendim, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür
Hayırlı olsun
Ben teşekkür
ederim.
diyoruz. Çok
ederim.
Çok sağ olun.
sağ olun. Görüşürüz.
Bak be. Yakıştı.
Kızdılar bana.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, çok iyi. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.